İlk ilim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh kıymetli kardeşlerim. Yüce Allah, insanlık tarihine yol gösterici olarak gönderdiği peygamberlerini, onların hak nebiler ve resuller olduğunu ispatlamak için olağanüstü olaylarla desteklemiştir. Bu olaylara mucize adını veririz. Mucizeler, Allah'ın sonsuz kudretinin birer tezahürü, peygamberlerin davalarının doğruluğunun açık birer kanıtıdır. Bugün sizlerle, Kur'an-ı Kerim'de zikredilen, akılları hayrete düşüren, kalpleri imana sevk eden peygamberlerin en büyük mucizelerinden 5 tanesini derinlemesine konuşacağız. Bu mucizeler, sadece geçmişin birer hikayesi değil, aynı zamanda günümüz insanı için de önemli dersler ve mesajlar içermektedir. 2. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşte yanmaması. Değerli kardeşlerim, Hz. İbrahim, tevhid inancının, yani tek Allah inancının en büyük savunucularından biridir. O, putlara tapmanın yaygın olduğu bir toplumda doğmuş ve büyümüştür. Babası Azer de kavminin önde gelen put yapıcılarından biriydi. Ancak Hz. İbrahim'in kalbi, küçüklüğünden itibaren bu anlamsız putlara tapınmaya razı olmamış, aklı ve vicdanı onu kainatın yaratıcısı olan tek bir ilahın varlığına götürmüştür. Hz. İbrahim, gençlik yıllarından itibaren kavmini, atalarından miras kalan bu yanlış inançtan vazgeçmeye, akıllarını kullanmaya ve o cansız putların kendilerine hiçbir fayda veya zarar veremeyeceğini anlamaya çağırmıştır. O, yıldızlara, aya ve güneşe bakarak bunların da yaratılmış olduklarını, dolayısıyla ilah olamayacaklarını kavmine delilleriyle anlatmaya çalışmıştır. Ancak kavmi, atalarının yolundan sapmak istememiş, Hazreti İbrahim'in bu hakikat dolu çağrısına kulaklarını tıkamışlardır. Hazreti İbrahim, aklıyla ve kalbiyle o cansız putların insanlara ne fayda ne de zarar verebileceğini anlamış ve kavmini tek ve gerçek ilah olan Allah'a ibadet etmeye çağırmıştır. Ancak onun bu çağrısı, putperest toplumun önde gelenleri tarafından büyük bir tepkiyle karşılanmıştır. Onlar, atalarından kalma geleneklere sıkı sıkıya bağlıydılar ve Hazreti İbrahim'in bu yeni inancını kendi otoritelerine bir tehdit olarak görmüşlerdir. Hazreti İbrahim, sadece sözleriyle değil, aynı zamanda eylemleriyle de putperestliğin anlamsızlığını ortaya koymuştur. Bir bayram günü, herkes tapınaklarında değilken, Hazreti İbrahim eline aldığı bir baltayla bütün putları paramparça etmiş, sadece en büyüklerini bırakmıştır. Baltayı da o büyük putun boynuna asmıştır.
Bayramdan dönen halk, putların bu halini görünce öfkeyle deliye dönmüş ve bu işi kimin yaptığını araştırmaya başlamışlardır. Bazıları, daha önce putlara karşı çıkan genç bir adamdan, yani İbrahim'den bahsetmişlerdir. Hazreti İbrahim yakalanıp halkın önüne getirildiğinde suçlamaları kabul etmiş ve neden böyle yaptığını sormuşlardır. Hazreti İbrahim ise zekice bir cevap vererek, "Belki de bu işi şu büyükleri yapmıştır, onlara sorun bakalım konuşuyorlar mı?" demiştir. Bu cevap karşısında şaşkına dönen halk, putların konuşamayacağını, dolayısıyla bu işi onların yapamayacağını itiraf etmek zorunda kalmışlardır. İşte tam da bu noktada Hazreti İbrahim, onların akılsızlığını yüzlerine vurarak, "O halde size hiçbir fayda ve zarar veremeyen, kendi kendilerine bile yardım edemeyen bu şeylere niçin tapıyorsunuz?" diye sormuştur. Hazreti İbrahim'in bu açık sözlülüğü ve mantıklı açıklamaları putperestlerin öfkesini daha da artırmıştır. Onlar, Hazreti İbrahim'i susturmak ve kendi inançlarını korumak için acımasız bir plan yapmışlardır. Dönemin zalim hükümdarı Nemrut'un emriyle devasa bir ateş yakılmasına karar verilmiştir. Odunlar üst üste yığılmış, alevler gökyüzüne yükselmiştir. Amaç, Hazreti İbrahim'i bu korkunç ateşin içine atarak onu cezalandırmak ve diğer insanlara da gözdağı vermekti. Hazreti İbrahim hiçbir tereddüt göstermeden, inancından zerre kadar taviz vermeden Allah'a olan teslimiyetiyle kadere razı olmuştur. Onu ateşe atmak için bir mancınık kurulmuştur. Kalabalık bu dehşet verici anı izlemek için toplanmıştır. Hazreti İbrahim mancınığa yerleştirilmiş ve o korkunç an gelip çatmıştır. Hazreti İbrahim o saniyelerde bile sadece Rabbine sığınmış. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, diyerek tevekkülünü en güzel şekilde göstermiştir. Ve işte o anda Allah'ın kudreti bir kez daha tecelli etmiştir. Hazreti İbrahim mancınıkla ateşe fırlatılmış, alevlerin ortasına düşmüştür. Ancak Allah Teala ateşe, "Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve esenlik ol," diye emretmiştir. Bu ilahi emirle o yakıcı ateş, Hazreti İbrahim için bir anda serinlemiş, hatta kim rivayetlere göre içerisinde oturabileceği yemyeşil bir bahçeye dönüşmüştür. Kalabalık bu inanılmaz manzarayı dehşet ve hayret içinde izlemiştir. Ateşin etrafı cayır cayır yanarken, Hazreti İbrahim alevlerin içinde huzurlu bir şekilde oturuyordu. Hiçbir zarar görmemiş, hiçbir acı hissetmemiştir. Bu mucize sadece o an orada bulunanlar için değil, tüm insanlık için büyük bir ibrettir.
Allah'a samimiyetle inanan ve ona tevekkül edenlerin en zorlu imtihanlardan bile Allah'ın yardımıyla nasıl başarıyla çıkabileceğini gösterir. Aynı zamanda batıl inançlara saplanıp kalanların ve hakikate sırt çevirenlerin Allah'ın kudreti karşısında ne kadar aciz kalacaklarını da gözler önüne serer. Hazreti İbrahim'in ateşte yanmaması mucizesi, onun peygamberliğinin açık bir delili olduğu gibi, Allah'ın dostlarına olan sevgisinin ve korumasının da en güzel örneğidir. Bu olay, kıyamete kadar gelecek müminler için bir umut kaynağı ve imanlarını tazeleyici bir kıssadır. Değerli kardeşlerim, eğer bu videomuz hoşunuza gittiyse ve faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi unutmayın. Böylece daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.